Antep hangi şarkı söylüyordu? Antep'in hamamları mıydı bunda?
<laughs> Hamama mı gidiyorsun? Çiğ köfte, kırmızı. Çiğ köftemiz kırmızı, çiğ köftemiz kırmızı. Tez yolun alnın kuzu.
Biber salatası aklıma getirdiniz ya.
O bulguru yiyecek mi lan onu?
Ha?
O bulgurunu yer mi?
Ne demek yani?
Bu akşam bizi çekmiyorsun değil mi?
Tavana da atarız, yakın tavan.
Köfte partisi. Vay benim ana vay. <laughs> Tişörtünü çıkarttı şimdi bu. Dayı. Hiç hijyenik ortamlarda çalışmıyor.
Ne yapıyor?
<laughs> Tişörtü çıkartmış.
İyi.
Kazakla mı yapacağım lan?
Nerede oğlum?
<laughs> Ancak var ya <laughs> bir deri bir de kemik kalırdım içinde.
Ay.
Ya olmuş.
Bunu Facebook'a koyayım mı dayı?
Ben çekiyorum videosunu, görmüyor musun?
Ha, tamam işte onun için yani.
Facebook'a koyacağım. Bu akşam ben de koyacağım.
Çiğ köfte party. <laughs>
Where is the party?
Sen benim Facebook'a eklisin değil mi?
Ekleyeyim ekleyeyim.
Ha. Yarın ya bu akşamdan koyacağım Facebook'a <laughs> paylaşıma.
Where is the party? Çiğ köfte party.
Herkes bakabilir.
Koy lan, ne olacak? Ama güzel makineye çek koy hayvan.
Bundan 3 megapiksel VCD formatında çekiyor. Daha ne istiyorsun?
Vay vay.
<laughs> Videosunu mu koyacaksın Onur?
Evet.
Oo, mahvoldum, rezil olduk.
Altına neydi?
Çiğ köfte show.
Evet. Ben de koyarım bütün arkadaşlarımla.
Yok öyle değil. Öz hakiki çiğ köftesi. <laughs>
Yorumları sen görüyorsun.
Oğlum bari deseydin ona göre hazırlan bone mone takardık.
<laughs>
<laughs> Sen yorumları gör, yorumları.
Oha oha.
Ben de koyarım. Derler oğlum bu ne lan falan. Çiğ köfte biraz koyu olmamış mı ya? Oo.
Ya lan kuru kuru daha şeyler.
Daha kuru la.
Atayım içine.
Buz. Onur buz takviye et.
Ne?